Değerli Han Video izleyicileri, Güzelçamlı'nın değerli sanatçılarından Sayın Süleyman Balkan aynı zamanda şarkı sözü yazarıdır. Ve kendi bestesi olduğunu söyledi bana. Bakın son bestelediği şarkının sözlerini sayın sanatçımızın kendi sesinden dinleyelim. Buyurun Süleyman Bey.
Bir şarkı yazdım sana, mürekkebi gözyaşım. Duyanların kalbini koparacak yerinden. Duyanların kalbini koparacak yerinden. Göreceksin her dudak bunu mırıldanacak. Yaşlı olsun, genç olsun bununla avunacak. Genç kız olsun, dul olsun bununla avunacak. Neden Tanrım her acıyı bana çektiriyorsun? Derman istedim senden, dermanım yok diyorsun. Dermanım yok diyorsun. Göreceksin her dudak bunu mırıldanacak. Genç kız olsun, dul olsun bununla avunacak. Yaşlı olsun, genç olsun bununla avunacak. Teşekkür ederim.
Bravo.